Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir sondakika gelişmesi ile karşınızdayız. Ukrayna ordusu, iki bölgeyi daha Rus işgalinden kurtardı. Ukrayna Savunma Bakan Yardımcısı Anna Malyar, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, karşı taarruzun gerçekleştirilmekte olduğu yönlerdeki durumu değerlendirdi. Bahmut yönünde Ukrayna birliklerinin taarruz eylemlerine devam ettiğini belirten Malyar, Berhov Barajı bölgesinde 250 metre ilerleme kaydettik ifadesini kullandı. Malyar, güneyde iki yönde 300 ila 1500 metre arasında ilerlediklerine dikkati çekerek, Blagodatne ve Makarivka yerleşim yerleri işgalden kurtarıldı bilgisini paylaştı. Savunma Bakan Yardımcısı Malyar, Ukrayna askerlerinin savunmaya devam ettiği bölgelerde hiçbir mevzinin kaybedilmediğini ileri sürdü. Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine bağlı Oleksi Dovbuş 68. Avcı Birliği, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Donetsk bölgesindeki Blagodatne köyünü işgalden kurtardıklarını açıklamıştı. Ukrayna, yaz ayının gelmesiyle Rusya'nın işgali altındaki topraklarını kurtarmak için karşı taarruza başladığını açıklamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.